Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne çekiyoruz? Okul sonrası bir gün vlog çekiyoruz. Ödevler, mödevler, efendim. Ne yapıyorsun oğlum? Evet, öncelikle Rüya'yı ve Rüzgar'ı okuldan almış olan ben ve eve geldik arkadaşlar. Herkes okulundan geldiğine göre, bu arada bir şey daha söyleyeceğim size hazırsanız eğer. Yarın bir arkadaşının doğum günü var. Hatta iki arkadaşının doğum günü var. Onların da hediyelerini ayarlayacağız Rüyacığım şimdi seninle. Ben bir şeyler aldım, inşallah beğenirsin. Beğenmezsen benim için büyük sıkıntı diye <laughs> düşünüyorum. Ondan sonracığıma eve gideceğiz. Yemek hazırlayacağız. Belki bugünkü yemeği arabayla bir tur mu atalım istiyorsunuz?
Bir tur atacağız.
Peki tamam, hadi atalım. Belki bugünün yemeğini bize hmm, Rüya yapar. Rüya ya yaparsın bence. Yapmayacak mısın?
Hani köşeye gittik köşeye.
Gittim. Köşe, en köşe. Bulurum seni. Bulurum, yaptırırım. Yemekte neydi söyleyeyim mi? Gel bir bak bak bana bak. Kremalı mantarlı makarna yapacağız bugün seninle. İster misin?
Ben, ben
Kremaları
Ben
yapsam.
doğrarsın falan.
olmasam.
Vay be.
Ben ben yap ben yardım etsem.
Arkadaşlar hemen soruyorum. Siz hiç mutfakta yemek yaptınız mı? İlk yaptığınız yemek neydi, yorumlara yazın. Rüyanın ilkini söyleyeyim mi?
Kek.
Ee, kek değil, kek yaptık zaten. Keki beraber yaptık ama bir tane böyle hamur yoğurmuştum falan. Neydi o yemeğin adı? Hatırlayınca söyleyeceğim arkadaşlar. Daha önce yaptığınız ilk yemeği yorumlara yazın. Hiç yemek yapmayanlara da merak ediyorum. Onlar da yorumlara yazsınlar.
Pizza mıydı?
Pizza değil ya, mantarlı falan bir şeydi o da.
Ha, naneli arkadaşlar bugün naneyi şey yedim ben de gibi. Neden onu?
Lokum. Buradan gelen Rüya.
Hayır, boyama.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, önce böyle tatlı bir Hello Kitty boyayacağım. Bir tane de
Acı bir yere gittim boyayacağım.
bir tane de böyle daha kötü bir Hello Kitty boyayacağım.
Ha.
Şöyle yapacağım şimdi. Ee, bunu keseceğim buradan bu kurdeleyi. Bu elbiseyi de boyayıp keseceğim. Sonra da e, onları bunu mesela bir kağıda yapıştıracağım kesip.
Hı hı.
Ee, sonra bunun şeylerini, e, şunlarını üstüne yapıştırıp onu güzel hale getireceğim.
Değişik bir çalışma olacak. Sen ne yapıyorsun bu arada?
Üstüne de sivilceler falan koyacağım.
Ben de halamın aldığı ben, ben de halamın aldığı şeyle oynuyorum. Ee, anne bunu ne?
Bumerang değil mi o? Bumerang. Atıyorsun geri geliyor.
Evet.
At bakayım geliyor mu?
Aslında burada burası küçük olduğu için olmuyor.
Burada olmaz. O yüzden olmuyor.
Dışarıda oluyor.
Bir dene bakayım be.
Olmuyor ki ben kaç kere denedim.
Bir dene ya. Şimdi kafama gelecek, göreceğim sonra. Dışarı çıkalım mı bunu denemeye peki?
Evet.
Aynen.
Akşam çıkarız.
Akşam değil ya, az sonra çıkalım bakalım.
Yemek yiyelim çıkalım.
Ye, acıktın mı? İftarı bekleyemeyecek misin?
Ben çok açım. Ben yemek yemeyeceğim ya. Aç değilim.
Karar verin. İftarı hazırlayacak mıyız Rüya, beraber hazırlamayacak mıyız?
Hazırlayacağız tabii ki.
Tamam, biraz sonra beraber güzel bir şekilde biz Rüya'yla iftarı hazırlayacağız. İftar sofrasını hazırlayacağız.
Yeni parmağım nasıl? Ekstra uzun. <laughs>
Ve mor. <laughs> Yapmadın mı sen ya? Hani sen hazırlayacaktın yemeği. Hadi çorbayı ben yapayım. Brüksel lahanası haşlıyorum. O da bende. Neredesin Rüya? Ne yapıyorsun Allah sen ya? Hadi bekliyoruz. Açız. Bak iftara az kaldı. Açız. Şunun şurası kalmış. bir saat on beş dakika. Açım. Hadi. Şimdi Rüyacığım öncelikle tuzdan önce ne yapıyoruz? Mantarları yıkıyoruz güzel bir şekilde. Tam söz veriyorum tuzu öyle attıracağım sana. Bak kaya tuzum da var, yaparım bilirsin. Sonra sen süpüreceksin ama bunu.
Yaparım bilirsin.
Şimdi önce Rüyacığım bir tane eksiğimiz varmış. Ne yapacaktık biz akşam ana yemek? Kremalı mantarlı makarna. Neyimiz eksik? Krema. O zaman olan ben.
Sadece man o zaman mantarlı makarna.
O da lezzetli olmaz. Krema şart. Bir de çorba yapacağım. Çorbaya da krema koyacağım. Domates çorbası. Ee, şimdi sen ma- mantarları güzelce yıka ve doğra, tamam mı? Ben de gidiyorum hızlıca kremayı alıp geliyorum. Sonrasında da makarnayı haşlıyoruz. Sonra kremaları pişir, mantarları pişiriyoruz. Soğan yapıyoruz. Aman sen sallan sallan. O zaman iftar hazırlık başlasın.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> mantarları yıkamaya başlamayan, hala burada böyle oyalanan bir Rüya bırakıyorum.
Mantarlar.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Brüksel lahanası biz bu sene ilk defa Rüya ve Rüzgar ilk defa bu sene yediler. Ee, daha önce ben yemiştim ama böyle çok bizimkilerin seveceği bir tadı olarak düşünmediğim için almadım eve. Geçen dedim ki vitamini var, bundan da azıcık alalım. Bir sevmek, bir sevmek.
Şöyleyiz bak.
Mantarı çiğ yeme, ay benim şey yapıyordun. Önce yıkıyoruz mantarları.
Ben
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Mantarları yıkamak değil, soymak gerekir. Ama ben böyle bu kadar uzun ıı, uğraşacağım bir şey olmadığı için böyle.
nasıl soyacağım?
Bak şöyle gösteriyorum. Çok küçücük alıyoruz. Bu iki soyuyoruz.
Elin yapış yapış oluyor ama.
Ellerim yapış yapış olmuyor da çok uzun sürer.
Ay çok tatlı. Anne ben böyle yaparım, çok tatmin edici.
Üç gün sürer ama bu.
Merak etme.
Emin misin? Hadi o zaman sana.
Üç gün boyunca.
Dur ya, benim kafamı karıştırma. Ben gidiyorum markete. Hadi bay bay. Kolay gelsin size. Yemeğim hazır. Rüyanın da aksiyonu hazır. Na, nasıl yaptın şimdi anlat bakalım.
Şimdi bunu böyle kitap yapacağım daha. Ama tam olarak bitmiş sayılmaz.
Evet.
Şimdi Hello Kitty'nin yüzünde sivilceleri var. Onları çıkarıyoruz önce.
Evet. Sonra ne yapacaksın peki?
Sonra tokasını değiştiriyoruz. Tokası çok kötü.
Evet, tokasını beğenmemiş Rüya. Tokayı değiştiriyoruz. Sonra kıyafeti de mi değiştiriyorsun?
Sonra da elbisesini değiştiriyoruz.
Ya çok güzelmiş.
Buna daha böyle bakım malzemeleri falan da yapacağım.
O zaman ben de size soframı gösteriyorum. Gelin.
Ama
Sofra tanıtımı.
Sofra tanıtım.
ama artık ama artık o kesin.
Niye böyle bir şey yaptın? Kaşarlı bir domates çorbası.
İşte bu beklediğimiz hareketler. Kremalı mantarlı makarna, çilekli rokalı salata, Brüksel lahanası.
Çilekli.
Bence çok güzel bir sofra oldu. İftarı bekliyoruz. İftarı bekliyoruz. Evet, sofrayı yaladığını gördüm. Evet, sofraya oturalım. Şimdi ezanı bekliyoruz. Sonra da güzel bir şekilde yemeğimize başlıyoruz. Önce neyle? Suyla.
Aa, çift.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Arkadaşlar benim karnım çok tok, buraya yayıldım. Niye kaçıyorsun? Az önce yapıyordun. Hoş koş koş hop çift hop çift falan bir şeyler diyordun. Rüya dans dersi çalışıyor arkadaşlar.
Bakın burada bir formül var.
Dans dersinin şeyi formülü burada.
Kimya. <laughs>
Kimya gibi. Hazırsan başlayalım. Ayaklar hadi.
Ama sadece üç hareket yapıyorum.
Tamam yap.
Başka devam etmem.
Tamam hadi başla ya. Heyecanlı bekliyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar size kötü bir şey söylemem gerek.
Ne oldu?
Çileklerin hepsini bitirdim diyormuş.
Hayır, yapamazsın öyle bir şey. Sana yakışmaz. Söyle, kötü haber ver.
Dışarıya çıkıp oynamamız gerek şimdi.
Aa, ama hava karardı artık.
Hayır yapacağız ama.
Hadi başla. Bir dakika, gel yanıma Rüzgar, gel. Gel böyle gel.
Birisi şunu tutabilir mi?
Ben tutayım. Ha, tutuyorum. Şurada. Hop hop çit hop hey. Hop hey. <laughs> Hadi yap ya. Hadi, niye de yaptın? Hadi. Üç, iki, hop.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki.
Annem sayı saymayı öğreniyor gibisin sen daha çok. Altı, yedi, sekiz.
Çift çift hop hey, çift çift hop hey.
Devamlı yapmam.
Değişik bir dansınız var ya. Rüya uzun süre buna ateş dansı dedi ama aslında Anadolu ateşini yapıyormuş. Rüzgar da bu arada çilekleri götürmeye başladı. Gel annem gel, sen de ye. Bol bol C vitamini alalım bu güzel bahar günlerinde. Otur hadi sen de çileğini ye. Çift çift hop hey.
Bence bir sıfır sıfır.
Büyük kapışma başlıyor. Jenga mücadele. Durun. Taş kağıt makas.
Taş yapayım.
Başla. Taş kağıt makas.
Bir sıfır.
Yes yes.
Ama
Hadi bir daha. Bir sıfır. Tamam, üç. Taş kağıt makas. iki sıfır. Taş kağıt makas.
evet.
üç sıfır. Rüzgar kazandı. Önce Rüzgar başlıyor.
Arkadaşlar güzel bir şey çekeyim.
Evet, güzel bir şey çek. Ne çekeceksin? Oo, en alttan çektin Rüzgar. Biraz zor olacak Rüya'nın işi. Sıra Rüya'da, bakalım Rüya hangisini çekecek.
Uuu, siyahlardan mı devam ediyoruz?
Sonra sıra bana geliyor. Ben o zaman şu kenar...
Yanlardan çekmeyelim bence.
Niye öyle bir şey yok?
Zorlaşsın.
Evet, aldım. Üçümüz de siyah aldık arkadaşlar.
Sıra bende.
Sıra sende Rüzgar.
Ne yapayım?
Rüyamı ellemek yok. Ellediğini çekersin. Sıra Rüzgar'da, ayrıca bekleyelim.
Tamam ya. Şuradan bir tane fıydıran var. Bir tane de şuradan.
Hadi bakalım Rüzgar, sendeyiz.
Burası, burası oynamış.
Oynamış mı? Çok kolay oldu seninki ama ne olacak?
Ah! Sallandı!
Evet, sıra sende Rüyam.
Sallandı! Sallandı.
Biraz yavaş hareket edin ya. Hep bana gelince şey oluyor. Şuradakini az önce Rüya oynattı, ben gördüm.
Dın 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 dın.
Ben hep siyahlardan çekeceğim.
Benim hiç öyle bir şeyim yok ama size yıktıracağım, rahat olun. Sendeyiz Rüzgar.
Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını.
Tırnaklarını. <laughs> Blok üç şarkıları dinleyen anne kız biz. Aha, Rüzgar kolay bir tane buldu. Şimdi arkadaşlar ben e, bundan sonraki oyunda birazcık işi zorlaştıracağım artık. Yeter bu kadar güldük, eğlendik. Evet, tamam mısın Rüzgar, Rüyacığım?
Ne yapıyor?
Hoppa! Şöyle koyarsam da tamam. Sıra sende Rüzgar.
Rüzgar ne olur bitirme buradan sonra ya. Sıra bende.
Bakayım orada. Evet, sıra sende, sıra sende.
Sıra bende.
Var mı başka orta kaldı mı ya?
Bunu alma ya, dökeriz.
Al ya, al ya.
Dökeriz.
Bir şey olmaz. Tırım tan tan tan. Wow! Sıra sende Rüya. Hayır, sanki bende patlayacakmış gibi bir his var.
Bana patladı. Abla şunu kullanabilirsin.
<gasps> Devri bir dakika. Şey sallandı.
Anne sana geliyor.
Kaybeden, kaybeden tatlıları koyar.
Konuşmayın. Konuşmayın, kule sallanıyor.
Kaybeden tatlıları koyar. Evet, Rüyada kaybetmedi. Tatlı bana kalacak gibi. Daha da zorlaştırayım. O, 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 o işinize. Şunu alabilir miyim sizce? Şu siyahım.
Ben kamerayı tutayım mı? Daha rahat yaparsın.
Evet, gel buraya bebeğim.
Anne bitirdin.
Hayır.
Oo, sıra bende.
Ve çok iyiyim ya.
Patladım. Nereden biliyorsun? Belki patlamadı.
Evet, belki patlamadım. Wow! Çok dikkatli. Koyarken de dikkat. Rüya sıra sende.
Bana patladı.
Tatlıları sen koyarsın o zaman. Bizi ilgilendiren bir şey yok o zaman. Tıt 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 tıt.
Alamazsın.
Evet, tek tek kontrol ediyor Rüya.
Alamazsın.
Ben de mi? İnanılır gibi değil.
Anne bitirdim.
İşinizi zorlaştırayım derken.
Şunu çekebilirsin.
Hayır, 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 hayır.
Devrilecek. Devrilecek.
Döndü bu.
Anne kuleyi üç yüz altmış derece.
<laughs> Dönüyor. Kuleyi döndürdüm ama çıkarttım.
Oo! üç yüz altmış derece döndürdü anne.
Rüzgar şunu alırsın bence. Ama çok dikkatli olman lazım.
Onu alırsa dökebilir çünkü bım bım şu kısım.
Ya ama Rüzgar en kolaylarından gidiyorsun ha.
Hayır, hayır.
Sayı tamam, bu sayılmaz, tamam.
Sayılmaz, abartmayalım biz de.
Hadi. Tamam.
Dur bir.
<laughs>
Al ben alayım. Ya hayır.
Evet, şimdi kuleyi yeniden döndüreceğim. Hazır mısınız?
Evet.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Dokunmak yok, dokunmak yok.
Dokunmuyorum zaten.
Ama elinle enerji gönderiyorsun.
Enerji.
Ama ona enerji bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim. Şöyle de koyduk. Arkadaşlar az önce döndürdüğüm kule şu anda yamuk bir şekilde durmaya devam ediyor. Evet Rüzgar.
Çok profesyonelce oynadık ya.
Wow! Rüzgar çok iyiydin. Rüya sıra sende.
Yine bana patladı ya. Yine sana patladı he.
Vallahi çok heyecanlı gerçekten.
Buradan çıkar. Zaten ortada.
Sanki.
Ya bir dur.
Yavaş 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 Rüzgar. Gerçekten de artık çok sallanıyor.
Çok sağ Oh, anneme patladı.
Evet arkadaşlar, şunu alırsam. Aa, bomboşmuş.
Sıra bende.
Sıra sende. Sanki Rüzgar artık vakti geldi gibi, ha ne dersin? Değilmiş ya. Orada bir tane boşta varmış.
Oh, sıra bende mi?
Evet. Sıra sen, çok iyi. Aa!
Ben tuttum. <laughs> Bırakırsam kule şu an düşecek.
Bırakacaksın mecbur. Kim kaybetmiş oldu?
Rüya.
Mu Rüzgar mı? En son sende oldu.
Rüzgar.
O yüzden e, ama sen de ellediğin için şöyle bir karar verdim.
Rüzgar koydu.
VAR'a gittim. Görüntüleri izledim ve şuna karar verdim. Birlikte tatlı koyacaksınız. Saatimiz geldiğine göre Rüzgar Bey'in.
Ama anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Yusuf'u en bana aldığımız hediyeleri bence paketleyelim.
Bence de paketleyelim. Doğru söylüyorsun. Şu işi de bu aradan çıkartalım. Rüya neredesin? Hadi gel.
Buradayım.
Nerede bu kız ya?
Burada.
Arkadaşlarına nereye gidiyorsun ya? <laughs> Şey gibi, boğa gibi kapının önünde.
Arkadaşlarına bir tane çiçek.
Arkadaş yarın arkadaşlar şöyle bir durum var. Yarın Rüya'nın sınıfında bir iftar yapacağız. Sınıfıyla beraber bir yere gideceğiz, iftar yapacağız. Sonra o iftarda sürpriz bir doğum günü olacak. Kimsenin bilmemesi lazım.
Ve Yusuf ve Defne'nin oldu.
Ama kimseye söylemeyeceksin, tamam mı Rüzgar?
Ben söylerim.
Evet, şimdi hediyelerimize bak bakalım Rüyacığım. Ben seçtim, inşallah beğenirsin. Al o.
Beğenmezsem ne olur?
Bir dakika, burada mı yapacağız ya paketleme işini? Rüzgar'ın odasına bari gidelim. Gizli saklı bir yerlerde yapalım.
Bir şey
Şimdi böyle çökün yere, çök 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 çök.
Gel
Evet şimdi Rüzgar, Yusuf'unkileri sen koy istersen.
açıyorum. Yusuf kimin?
Bu
O Rüzgar, Yusuf'un, o Rüzgar diyecektim.
Yusuf'un. Bu Yusuf'un mu?
Evet.
Yedi Yusuf Galatasaraylı.
Hayır, Fenerbahçeli.
<laughs> Galatasaraylı.
Annesi bana Fenerli dedi. Rüya şu an beni şakalıyorsun.
Hayır anne, Galatasaraylı o çocuğu.
Mümkün değil, Fenerli dedi annesi.
Şaka şaka topladım.
Ya Rüya ya, yemin ediyorum. Dur öyle böyle, böyle bu da dalıyor. Dur bir dakika, katlayalım, güzel bir şekilde koyalım.
Rüzgar dur bir ablacığım. Tabu da Defne.
Çok tatlı değil mi o ya? Ben çok beğendim. Bak bunun alt kombinini de gösteriyorum sana.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hani bütün sınıf olacağız ya.
Hı hı.
Kavga çıkmasın işte. Ben Galatasaraylıyım, Yusuf sen Fenerli.
Bak bunu da altına düşündüm şöyle. Nasıl kombin?
Bana da al.
<laughs> Ya ama her şeyi bana da diye şey yapamazsın ya.
Arkadaşlar bir şey daha var orada.
Bir şey söyleyeyim, bu Rüzgar'ın ama bak bu F C Barcelona.
Bu bana olur mu ya?
Şu zaten başlı başlı çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar.
Barcelonalı Rüzgar.
Arkadaşlar.
Evet. Arda Güler'den sonra Barcelona'ya transfer olan Rüzgar.
Ee, anne. Anne.
Efendim?
Bu Galatasaray.
Hayır annem, Barcelona.
Hayır Galatasaray anne.
Bak Barcelona anneciğim, Barcelona.
Bak burada sarı var. Kırmızı.
Ya öyle bakarsak mahvolduk. O da Yusuf'un. Bakayım nasıl o da. Şurası da Fenerbahçe amblemi olan bir sivit aldık.
Bana da aldın mı?
Bunu aldık ya sana ya. Barcelona istiyorum dedin. Evet arkadaşlar, biz hediye paketlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz düşmeden
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Sonra yatıyoruz değil mi? Sen dişlerini fırçaladın mı?
Evet.
Huhla bakayım be. Aa!